Tozlu sokağında mumcuların gazoz kapağı kavgalarıyla kinlenirdik alt mahallelere. Üst mahalleleri zaten yoktu Erzurum'un. Ya da biz bilmezdik. Aziziye tabyasına giden yolda nene hatunlar görürdük. İhramlı analar, çatık kaşlı kızlar. Saçaklarından buz sarkan tahta kepenkli zahireci dükkanları. Kıtlama çayların dem tuttuğu, bir de camları içeriden buhar tuttuğu köhne kahvehaneler. Ah o cılız dumanların savrulduğu garip bacalar. Garip garip tüten Erzurum bacaları. Elif okur, B okur, taş mektep hocaları. Erzurum bacasından, ders aldım hocasından, bir gülün goncasından. Hayvan gübresinde sakladığımız kızaklardı atımız. Erzurum ötelerine ermezdi o vakitler aklımız. Hayallerimiz şelale garajında başlar, Abdurrahman Gazi türbesinde biterdi. Küçük bir dükkanı vardı babamın Kars kapıda. Az kazanır, çok kazanır, hep şükrederdi. Ah, ah, o saçak altlarına sığındığım kimsesiz evler. Çaresizliğimi bir türlü aşağı atamadığım uçurumlar. Cansız gaz lambalarını üfürdüğümüzde başlardı Erzurum ötesi hayallerimiz. Üç gün, üç gece, o tünel senin, bu tünel benim. Git babam git. Hadi indin diyelim. Ne olacaktı İstanbul'un koca düzünde? Hadi parasını da çarptılar, tut ki sarı öküzün de. Ertelerdik tüm mahalleliler bir kış boyu hayallerimizi. Topaç çevirirdik çifti minare önlerinde. Abanozdan, şimşir, gabarlı topaçlar. Erzurum Kars arası tren raylarında kömür toplardık. Sırtımızda küfeler, soğuk kış, kış değil afat. Nasıl da küfreder. Mor dönerdik mumculardaki mahallelerimize. Ne o koca trenler götürdü bizi hayallerimize, ne biz hayal kurabildik öyle adam akıllı. Ne yaz başlarında kalkardı, ne yaz sonları üstümüzden kırağı. Kimimiz Kars kapıda nalbur, kimimiz İstanbul kapıda berber çırağı. Ah, o saçak altlarına sığındığım kimsesiz evler. Çaresizliğimi bir türlü aşağı atamadığım uçurumlar. Çocuklar. Ah o çocuklar, sarı şerit mektep şapkalı çocuklar. Hayvan gübresine sakladığımız kızaklardı atımız. Erzurum ötelerine ermezdi o vakitler aklımız. Kafaları sıfır tıraşlı, ağır başlı çocuklar. Büyümeden yaşlı çocuklar.